Alırsın Ford, olursun Lord demişler.
Ben kimseyi sevmedim senin.
2019 yılının en iyi tırı seçilmiş. Marka ve modeli gösteren Ford F Max burada şık bir tasarımla yine karşınızda. Şu şekilde açılıyor. Şöyle şu halkayı çektiğimizde burası açıldı. Bu şekilde. Oldukça geniş, kullanımı kolay. Göstergesi bu şekilde. Şimdi multimedya ekranı bu şekilde. Bu da 7.2 inç. Volvo tırı çekmiştik. Ondaki yatak bu şekilde 90 derece durmuyordu. Biraz daha böyle öne doğru açısı farklıydı diyeyim. Burada rahatlıkla hareket edebileceğimiz bir alan mevcut. Orta kısımda fazlasıyla boş ve ferah. Bu döşemeler sonradan yaptırılmış. Arkadaşlar siz de kanalımı takip ediyorsanız Volvo tırı çekmiştim daha önce. Volvo tırı ve bu tır Ford F Max Ulaş Nakliyat Kargo'ya ait. Ulaş Nakliyat Kargo gerçekten bizim için gönül bağda kurduğumuz bir şirket. Sonsuz teşekkür ediyorum. Alırsın Ford, olursun Lord demişler. Evet arkadaşlar, bugün Ford'un F Max 500 tırını size böyle kısa çaplı anlatacağım. Şöyle bir bakalım öncelikle. Evet, şimdi aynalardan bahsedelim. Dikiz aynaları elektrikli ve ısıtmalı. Gündüz led lambaları yanıyor. Ve dönüşlerde yanan lambaları mevcut. Şimdi şurada bir basamak var. Yani şu an tasarımı hani tamamlamak için koyulmuş ama bu çıkabiliyor şu kısım. Yukarıya çıkmak için buraya bir basamak olarak kullanılabiliyor. Şurada tutucular var. Üst kısmı kullanmak için. Üstü göstermişken de üst kısımda aydınlatma var. Bunlar sonradan yapılanlar. Üst kısımdaki ve alttaki ışıklandırma diyeyim. Bunları gece tekrar sizin için <laughs> çekeceğim. Marka ve modeli gösteren Ford F Max burada şık bir tasarımla yine karşınızda. Şu ön paneli de size göstermek istiyorum. Şurada bir mandalı var diyeyim. Şu şekilde açılıyor.
Şöyle burada işte radyatörü, neyse cam suyu gibi teknik bir bölüm <laughs> diyerek devam edelim. Bir de bahsedeceğim bir şey var. 2019 yılının en iyi tırı seçilmiş Ford Max. Burada da kendi reklamlarını yapmışlar zaten. Kullanım kolaylığı olsun diye çıkmak için daha doğrusu basamaklar bu şekilde, kaymayı önleyici bir malzemesi var ve aydınlatması var tabii. Şimdi bir de burada anlatacağım bir şey var. Dış tasarımında dış saklama alanı var burada. Şu kapalı yer. Bunun da açılma yeri şurada bir halka var. Şu halkayı çektiğimizde burası açıldı. Bu şekilde. Oldukça geniş, kullanımı kolay. Yani işte tırın içini kullanmadan burada saklanabilir. Bu şekilde kapattık. Yani tasarımını herhangi bir şekilde bozmuyor. Şimdi bir de içine bakalım hadi. Şuradan yukarı çıkmak için tutma kolları var. Bunlar klasiktir ama. Evet, tırımıza bindik. Anahtarı bu şekilde açtık. Kontağı taktım. İki kez çevirdikten sonra açıldı. Göstergesi bu şekilde. 8 inç ekranı var. Dijital ekran. Yani burada teknik anlamda ihtiyacı olan her şey mevcut ve tek tek gösterilmiş, yani sekmeler halinde. Şimdi farlar bu şekilde buradan açılıp kapanıyor. Sonrasında fonksiyonel direksiyon, işte tuşları mevcut. Vites burada, onu gösterebilirim. Vitesi burada. Bir de araç kapı kolu üstünde yine camlar elektrikli, otomatik. Sonrasında şimdi buraya gelmişken şurada altta bir tuş mevcut. Beyaz. Bu gördüğümüz tuşla direksiyonun boyunu, yani kişiye göre ayarlanabiliyor. Size göstereyim. Buradaki tuşu ayağımıza basıyoruz. Ondan sonra direksiyonun alt üst ayarını yapıp ya da kendimize doğru çekip itekleyebiliriz. Şimdi multimedya ekranı bu şekilde. Bu da 7.2 inç. Sonrasında işte klima burada. Klimayı şöyle açtık. İstediğimiz sıcaklığa ayarlıyoruz ya da artırıp azaltıyoruz.
Sesini de <laughs> duydunuz. Şimdi şöyle, burada da iki tane ekstra çakmaklığı var normalin dışında. Biri 12 volt, biri de 24 volt. Şimdi tırın teknik özellikleriyle ilgili tuşları burada mevcut. Bunlar şerit takip sistemi örneğin. Bunu bazen devreden çıkarmak isteyebilir kullanan şoför ya da ne bileyim işte patinaj önleyici denir ya. İşte ASR, ABS gibi birçok özelliğin tuşları burada mevcut. Devreden çıkarılmak istendiğinde bu şekilde kullanılabilir. Şimdi şu üst kısımdaki tuşlardan ben bir ayağa kalkayım öncelikle. Onlardan bahsedeyim size. Işıkların açılıp hatta özelliğinin değiştiği bir tuş. Ben işte mavi ışık yandı gibi. Bu tüm ışıkların açılıp kapanma tuşu. Bu da evet gösteriyorum. Sunroof. Sunroof'un tuşu bu şekilde açılıyor. Tekrar tuşa bastığımda da kapanacak. Evet. Şimdi bir de şu var. Şu tuşu göstereyim. Bu da öndeki perdeyi bu şekilde indiriyor. Yani güneşli durumlarda kullanılsın diye ya da şöyle de kapattık. Sonra gelelim. Bu şekilde açılıyorlar. Uçaklardaki gibi şöyle burayı kapatalım. Depo. Burası da bu şekilde. Ya oldukça geniş zaten kullanım alanı açısından yani zaten <laughs> büyük de fazlasıyla. Böyle cepler mevcut ki buralarda da var bu tarz cepler küçük. Sonrasında arka kısım diyeyim, şoförün arkasında kalan kısımda. Şimdi onlar da bu şekilde basarak açılıyorlar. Böyle. Ve şu üçüncü. Bu tarz saklama alanları fazlasıyla mevcut bu tırda. Şimdi burada iki kişinin rahatlıkla kullanabileceği yatak mevcut. İşte biri burada gördüğünüz gibi. İkincisi de üstte. Üstte şurada bir mandal var. Onu çevirdiğimizde hop size bir kişilik daha yatak oldu. Yani sonuçta bu şoförlerin uzun yolculuk yaptıkları belli olduğu için iki kişi de gidiyorlar genelde. O yüzden iki kişilik yatak gerçekten günümüzde bu tarz tırlar için gerekli. Şimdi bunu kapatıyorum. Ekstra bir özellik var bunda. Volvo tırı çekmiştik. Ondaki yatak bu şekilde 90 derece durmuyordu. Biraz daha böyle öne doğru açısı farklıydı diyeyim. Şimdi yattığınız yerden de birkaç özelliği kullanabiliyorsunuz. Bu Webasto denen sistemin tuşları da burada ve burada birkaç tuş var. Size göstereyim. Örneğin sunroof'u buradan açıp kapatabiliyor ya da araç içi ışıkları buradan açıp kapatabiliyor.
Bu tırın içi fazlasıyla yüksek. Yaklaşık 2 metre 15 santim diyebiliyorum. Buradan yüksekliği. Burada rahatlıkla hareket edebileceğimiz bir alan mevcut. Ayakta durmaktan geçtim. Orta kısımda fazlasıyla boş ve ferah. Ve şimdi bahsetmek istediğim başka bir şey daha var. Koltuklara. Koltuklar zaten tasarım olarak fazlasıyla şık. Şimdi bu koltuklardaki döşemeler, yerdeki, göğüsteki bu döşemeler sonradan yaptırılmış. Burada da buzdolabı var. Şu şekilde çekiyoruz. Buzdolabı fazlasıyla geniş. Kapasitesi 38 litre, yani iç hacmi. Ayarları da buradan işte yapabiliyorsunuz. Açma, kapama ve ne kadar soğuk olmasını istiyorsanız. Bu şekilde kapatalım. Kolu çekip itekliyoruz. Bir de altta çekmeceler var. Şu şekilde. Ve burada. Ve yine burada işte bardağımızı koyabileceğimiz burada ve diğer tarafta iki tane mevcut. Bu şekilde alanlar var. Oldukça kullanışlı.
Takılınca dilim damağıma ya gülersen ölmem inşallah, heyecandan dökmem inşallah.
Şimdi Dorse'ye bir bakalım. Coleman marka Dorse. Dorse tabii ya bu Ford F-Max'le şeyi yok yani. Hani istenilen marka Dorse takılabilir. Firmaya kalmış diyelim. Arkadaşlar bugün size Ford'un yeni nesil tırlarından Ford F-Max'i tanıttım nacizane. 500 beygir gücünde ve nasıl diyeyim, hani tırlar, kamyonlar bazıları için büyük ve kaba görünür. Aksine içi o kadar tasarımı şık, geniş, kullanışlı, sürüş konforlu ve iç kullanım, yani şoför için de konforlu. Teknik kısmı fazlasıyla yüksek ve klasik bir araç gibi özellikleri mevcut. Yani yeni nesil araç gibi diyeyim. Zaten <laughs> tır merakımız var. Yani belli oluyordur videolardan, araba merakımız var. Böylesine güzel şık tırı tanıtmak benim için yine bir mutluluk oldu.
Size de bir şekilde göstermeye çalıştım. Arkadaşlar siz de kanalımı takip ediyorsanız Volvo tırı çekmiştim daha önce. Volvo tırı ve bu tır Ford F Max Ulaş Nakliyat Kargo'ya ait. Ulaş Nakliyat Kargo gerçekten bizim için gönül bağda kurduğumuz bir şirket. İşinde iyi, başarılı ve her gün filosuna yeni araçlar ekliyor, yeni tırlar ekliyor. Hatta soğuk hava araçları da var. İşte yazın ve kışın hani değiştirilebilen araçlar diyeyim. Biz zaten onu çekmeye devam edeceğiz ama Ulaş Nakliyat'a ekstra ekstra teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz çekime geliyoruz dediğimizde ya da onlar buyurun yeni aracımız var gelin dediklerinde kapılar sonuna kadar açılıyor. Sonsuz teşekkür ediyorum. Onlara da işlerinde başarılar diliyorum. Gerçekten zaten başarılılar ve böyle bir işiniz olduğunda tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ben kimseyi sevmedim senin gibi. Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme. Sen gideli her şey rengin.